Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber özel balta, özel kazma oynuyoruz. Öncelikle ağaç kıralım. Bakalım hızlı mı kırıyor, yavaş mı? Bence hızlı kırıyordur. Çünkü benim tahminlerim çok iyidir. Hemen şöyle. Oo. Oo. Çok hızlı. Biz bununla hemen gelişiriz kazmayla da. Aynen, kazma yavaş kırıyor galiba. Ya da hızlı. Yani birazcık kötü kırıyor ama balta daha güzel kırıyor. Kazma normal kazma gibi kırıyor. Ama eşyalarda çok iyi kazıyor. O 22 tane. Bence bundan yapılır. Hemen yapalım. Arkadaşlar odunları kırdım, hemen yapalım. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok tarz videolar gelecek. Çünkü bu videoları çok istiyormuşsunuz. Yorumları da çek demişsiniz. O yüzden ben sizin için bunları yapacağım. Birazcık geliştik. Tabii envanterimizi doldurduk. Aa, benim kazma yapmam gerek yoktu. Neyse, bir şey olmaz. Neyse, gidelim. Kırmaya başlayalım. İhtiyacımız olursa zaten çalışma masası bizim işimize yarar. Hatta şuralarda bir yerlerde daha vardı. Oraya gidelim. Bakın orada demiştim. Benim akıl küpüm çok iyidir. Bazen kötüdür, bazen iyidir. Yani normal. Yani fark etmez. O yüzden biraz kömür kıralım. Sonra taş eşyalara. Çünkü ısıttığımız şeyler var. Yer altını kazmayalım çünkü çok derin. Bakın hemen de levellerimize kavuşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Baksanıza bir yeni geldi. Siz de 4 abone olmamızı unutmayın. Abimin kanalında abone olmayı unutmayın. O zaten sizin sayenizde bir sürü abone olmuş. O yüzden like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelmek istiyorsanız abone olun dediğim gibi. Şimdi yapsak? Bence düz bir yer. Burası güzel ya. Evet. Ya da şuraya yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık. Şimdi birazcık aç olduğumuz taş mı kuralım. Şimdi görürsünüz bakın. Hemen kıralım şöyle. Hemen şöyle hızlıca kıralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1.64'lük 1.30 yazdık. Oo! Nasılsın inek? Bak sana bana getir. Evet, hadi. Oyun dondu. Hemen şöyle bunu da keselim. Bunu da. Şunu da. Kaçma inek. Bir sürü yemeğimiz olacak. Zaten iki kalbimiz kalacak. Yani öleceğiz. O yüzden hemen kırmamız lazım. Bunu da kıralım. Kırdık. Hı. Evet. Video bitiriyor. Bitirdim ben. Bitir, bitir. Evet arkadaşlar. Şimdi de yemeğimizi kırdık. Yedik. Şimdi yatak yapacağız derken ışık yapacağız. Ayakkabı yapalım bir tane. Evet arkadaşlar, bu bölüm kadar da görüşürüz.